Kapalı Maraş'a gidiyoruz bugün. Güzel bir denizi var. Temiz, berrak, gayet güzel. Bakalım yavaş yavaş keşfedeceğiz işte. Buralar herkesin sürekli gittiği yerler ama biz ilk defa gideceğiz işte. Yani ben ilk defa gitmeyeceğim de aile olarak ilk defa gideceğiz.
Bir saatlik yolumuz var. Bakalım oranın denizi de çok güzel diyorlar. Birkaç yerde girdik. Bir de orayı deneyelim dedik. Yani gitmişken bugünümüzü biraz bir video çekmek istedik. Yani manzarasını belki çok gösterebilir miyiz bilmiyorum ama. Değil mi? Melisa, Barış, Kerem. Nereye gidiyoruz? Denize mi? Sen çok mu seviyorsun denizi?
Aferin. Ayağındakileri de çıkartalım mı? Sonra mı? En son mu? Kalsın ya da. Tamam. Senin de çenende var çünkü. Sen suya dalsın. Bak seni suya daldım çıkarman seni gene.
Ayağın yere değiyordur senin burada. Anne, Melisa'nın ayağı değiyor mudur burada?
Yok.
Değiyordur ya.
Yok yok, olmaz. Sen biraz kucağında tut onu.
Bekle, buraya bırakayım o zaman. Buraya kesin değiyor. Bak ayağını bak. Değiyor ayağını.
Melisa'yı bırakıyor.
Ayağını bırak. Ayağını bırak.
Kucağına al, kucağına.
Ya burada kesin değiyordur ama.
Bak çok güzel. Bak çok güzel. Dur dur. Dur. Bırak bir.
Bak gördün mü?
Güzel mi? <laughs> Bir şey oluyor. Ama çok güzel. Değil mi?
Kim bro?
Ayağım yere değiyor işte. Bak bırak. Uy. Bir büyük taş var.
Gel. Abisi.
Barış Kerem. Ayağının altında yılan var Barış Kerem.
Ne alaka?
Bak oraya bak bak hemen altında.
Aa, ne alaka ya?
Aa, birazdan dolanınca görürsün ayağını.
Ya baba ne alaka ya?
Tutuyorum seni. Hadi o. Bak babaya.
Hoppa. Selam.
Merhabalar. Burası çok güzel.
Su çok güzel. Gelsenize.
Çok güzel, gelsenize de.
Güzel mi su? Evet mi? Üşüdün mü? Biraz mı?
O zaman suyun içine. Şuna ele bak, ele. Şöyle.
Buruşmuş mu?
Evet, gel ellerimizi gösterelim. Buruş buruş.
Ya.
Gel.
Getirin bakalım, elleri şöyle üst üste koyalım.
Gel şöyle yapalım bakalım hadi. Hadi.
Evet.
Hah, buruşuk eller.
Getir böyle bir de yapıştır.
Git. Hadi bakalım çek.
Çak bakalım.
Çek.
Aferin kızım. Çak oğlum.
Baba.
Buruşuk. O ne biçim el?
Bırakma anne. Baba. Baba. Suyun arkada soksan bile bir şey olmaz zaten.
Nasıl denizi nasıl buldun? Kapalı Maraş.
Güzeldi. Bak buranın denizi hepsinden daha güzel.
Evet.
Daha iyi görünüyor etrafı.
Burası en temizi.
Kumu biraz daha garip böyle denize girince elime alınca. Kumu değil mi bak?
Çok güzel, tertemiz. Bir gram hiç leke, kir bir şey görmedim ben suyun içinde.
Evet, bu saatte bir de yani saat 4:30 oldu.
Hayır, sığ yerlerde bile bir şey yok.
Hı.
Tertemiz.
Melisa kızım sevdin mi? Ne kadar sevdin? Denizi sevdin mi?
Denizi, denizi.
Çok mu sevdin? Su topu.
Sinek. Baba burada kim var? Değil mi?
Değdi değil mi buraya kadar gelmeye?
Tabii canım.
Baba.
Melisa. Gidelim mi? Onu almayalım. Onu, kolluklarım var ya, ona gerek yok. Ona gerek yok. He yok hadi. Abinin yanına geç. Abi orada bak.
Bunu alacağım.
Hadi abinin yanına bak. Abi şurada. Gel. Gel. Barış Kerem.
Anne. Durdurmadı 2 saattir. Bozulmuş. Bozulmuş. Neyse.
Kalp yap bakayım oraya.
Evet, bir günü daha batırdık. Bugün de Kapalı Maraş'ta batırdık. Güzel bir gündü bence.
Aynen, güzel. Bayağı hızlı da geçti.
Hanımefendiye bak, bir yandan maç izliyor, bir yandan gidiyor.
Ne yapacaksın?
Kahve.
Kime?
Kahve yapacağım.
Bana mı?
Hı hı. Sen içeceksin.
Ben mi? Tamam.
Kahve yapacağım, sen içeceksin.
Tamam. Bana bak bakayım. Bana bak bakayım Melisa. Bana bir el salla.
Ben kahve yapacağım sana.
Tamam. El salla bana.
Allah bağışlasın.
Ben sana kahve yapacağım.
Teşekkürler. Kahve mi? Tamam.
Ben sana kahve yapacağım.
Evet.
Sonra içeceksin.
Evet, günü bitirdik. Artık eve dönüş. Bir saatlik yolumuz var. Yani 1 saat 10 dakika mı?
Yani öyle bir şey.
Hı, kaptan bilir bu işi. Gidiyoruz. Denizi çok güzeldi. Biz çok beğendik. Keyifliydi yani.
Evet, tertemiz denizi var. Herkese öneririz.
Evet, çok güzeldi.
Kapalı Maraş'a gelin.
Yani.
Güzel yer yani. Bir de buraya ayrıca gelip bisiklet ve yaya olarak gezmek lazım bu Kapalı Maraş'ın içine. Arabayla duramıyorsun çünkü. Bisiklet ya da yaya olarak gezmen gerekiyor.
Anne sana, anne, anne, ayakkabımı, anne öyle çıkamam.
Yani.